Sadece on beş dakikada inanılmaz pratik bir meze yapmaya hazır mısınız? Havuç tarator tarifi ailenizin favorisi olacak. Tavaya zeytinyağını ekleyin. Rendelenmiş havuçları da üzerine ilave edin. Orta ateşte yumuşayana kadar iki üç dakika kavurun. Ardından ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Bir kabın içerisine süzme yoğurdu, normal yoğurdu, pişirdiğiniz havuçları, sarımsağı, cevizleri, tuzu ve zeytinyağını ilave edin. Bir spatula yardımıyla homojen olana dek karıştırın. Tarator artık hazır. Birkaç parça ceviz ile süsleyin. Zeytinyağını da aman unutmayın. Bir parça ekmeğe sürdükten sonra muhteşem bir lokma sizi bekliyor. Afiyet olsun.